Merhaba değerli seyirciler. Nasılsınız? Bugün BİM'e gittim. Enteresan bir şeyle karşılaştım. Değişik bir meyve buldum. Kendisi namı değer ejderha meyvesi. Merak ettim, satın aldım. Bir tadına bakayım istedim. BİM'de olması da çok garibime gitti doğrusu. Ve merak uyandırdı. Bu merakımı da sizlerle beraber test ederek gidermek istedim. Şimdi ben bu meyveyi bir yıkayayım. Güzelce dışını temizleyeyim. Ondan sonra keselim. Bir tadına bakalım. Meyveyi güzelce yıkadım. Geldim. Şurası sanırım kök bağlantı yeri. Şöyle çiçek gibi durduğunu düşünüyorum. Zaten bu kaktüs gibi bir şeyin üzerinde yetişen bir meyve. Şöyle yaklaştırayım. Bir bakın. Namı değer ejderha meyvesi bu. Şimdi gelin beraber bir keselim. Bunu internette araştırdım. Birkaç şekilde değerlendirebileceğimizi söylüyorlar. İsterseniz kesip doğrayıp salataya katabiliyorsunuz ya da direkt tüketebilirsiniz diyorlar. Ben bugün direkt tüketeceğim. Şöyle keselim. Evet. İç kısmı da bu şekilde. Şunlar çekirdekleri. Hafif kiviyi andırıyor. Onda da böyle küçük küçük çekirdekler var. Şimdi gelin tadına bir bakalım. Direkt kaşıkla yiyebileceğimizi söylüyorlar. Sanırım şu şekilde bir parça alıp bakacağım. Müsaadenizle. Tatlı, kaktüsümsü bir aroması var. Size de az önce dediğim gibi hiç daha önce yemedim. Kivi aroması var arkadaşlar. Ben kivi ile kaktüs arasında bir şey olarak düşünüyorum. Fena değil. Pahalı bir meyve ama haliyle BİM'e geldiği için uygun. Hani bir kere denemek açısından almak istedim. Daha sonrasında alıp tüketir miyim bilmiyorum. Hani çok bir şey kaybettiğimizi düşünmüyorum hani yemeyince. Ama fena da değil. Kivi, kaktüs tadı, hani aloe vera gibi düşünün. Aloe vera'nın bir kokusu vardır ya, onu andırıyor. Aloe veralı kivi gibi bir şey. Fena değil. Ejderha meyvesi de demek ki buymuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.